Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kiloş etek nasıl biçilir uygulamalı olarak anlatmak istiyorum. Benim elimde olan kumaşımın uzunluğu 1 metre 34 santimetre. Şekilde de gördüğünüz gibi kumaşımı üçgen şekilde katladım. Daha önce şablon üzerinde de anlattığım gibi yarım daire kiloş etek biçerken bel ölçümü 3'e, tam daire kiloş etek biçerken bel ölçümü 6'ya bölüyorduk. Benim katlama şeklimden yarım daire kiloş etek elde edeceğim için bel ölçümü 3'e bölüyorum. Benim kullandığım bel ölçüm 66 santimetre, bel ölçüm 22 santimetre olarak bel ölçümün R kısmını hesaplayacağım. Arkadaşlar o da şu bölgesi. Şurası. Katladığım bu kısmı baz olarak alıyorum. Ve şu tam 22 santim. Şurayı merkez olarak alıyorum. Mezromu şu şekilde merkezden döndürerek 22 santim olan şurayı merkez alıyorum. Ve mezromu da o merkezin çevresinde döndürerek dörtte birlik daire dilimimi çiziyorum. Etek boyunun ölçüsünü hesaplarken de arkadaşlar 22 santim olan o içerideki bel ölçümü hesapladığım dörtte birlik daire dilimimin ölçüsünü de içerisine dahil ederek benim normalde kullanmak istediğim eteğimin boyu 67 santimetre artı 22 santimetreyi ekliyorum ve 89 santimetre olarak çeyrek dilim bel ölçümü referans noktası olan merkez noktasını yine referans olarak belirliyorum. Mezromun uzunluk ölçüsünü 89 olan ölçüsünü parmağımla sabitliyorum ve etek ölçümü mezromu sabitlediğim noktada çevirerek gördüğünüz gibi sabitlediğim ölçümü kesiyorum.